Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar beş yüz liralık kart kazıyoruz. Altın gol, milyonerler, iki tane de her yönden. Altın golden başlayalım. <clears throat> iki yedi üç yedi iki sekiz üç sekiz. Biz bu ikiler üçler olursa üç dört altı sekiz altı yedi dört beş iki altı. Şurada iki tane altı atmışız. Geri yanına bir tane dört var. iki üç. Evet. on iki otuz yedi on yedi yirmi sekiz bir kırk beş on dokuz otuz üç otuz on bir sekiz yirmi altı kırk dokuz kırk otuz sekiz otuz beş iki yirmi beş <clears throat> dört yirmi bir kırk bir on sekiz on dört yirmi dokuz kırk yedi ve yedi. Evet, bu da boş. Taç, yat, ev. Yüzük, taç, ev. Taç, yıldız, ev. Bu kartımız boş. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Kasa, zar, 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 yat, kolye. Zar, zar. Evet. Şurada zar olur mu? Yüzde bir milyon iddiaya giriyorum. Olmaz.
Evet. Burada da bir ikramiye yok. beş tane zar var. Ama sıralı yok. Arkadaşlar beş yüz, beş yüz liralık kart kazıdık. Herhangi bir ikramiye bulamadık. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.